Dünyadaki en bilinçli kişi doğayı koruyandır.
Dünyadaki en tutumlu kişi
suyun kıymetini bilendir.
Şu dünyadaki en güçlü kişi
ağacı koruyandır.
Şu dünyadaki en bilge kişi
doğayı sevendir.
Bütün dünya farkında olsa, ah farkında olsa.
Kurtarsak dünyayı. Tüm dünya farkında olsa, ah farkında olsa, kurtarsak dünyayı.
Şu dünyadaki en sabırlı kişi fidan büyütendir.
Şu dünyadaki en iyi kişi doğayı sevendir.
Dünyadaki en cesur kişi canlıyı koruyandır.
Dünyadaki en mutlu kişi çevre dostu olandır.
Bütün dünya farkında olsa,
ah farkında olsa,
kurtarsak dünyayı.
Bütün dünya farkında olsa, ah farkında olsa,
kurtarsak dünyayı. Dünyadaki en soylu kişi
toprağı bilendir. Dünyadaki en şanslı kişi
temiz suyu içebilendir.
Dünyadaki en akıllı kişi
doğaya yatırım yapandır. Dünyadaki en gerçekçi kişi
İklim değişikliğin farkında olandır.
Dünya farkında olsa, farkında olsa, ah farkında olsa.
Kurtarsak dünyayı.
Bütün dünya farkında olsa, farkında olsa.
Ah farkında olsa. Kurtarsak dünyayı. Bu dünyadaki en akıllı kişi çevreyi koruyandır. Bu dünyadaki en mutlu kişi
doğada olandır.
Bütün dünya farkında olsa,
ah farkında olsa.
Kurtarsak dünyayı.